Selamünaleyküm. Ben Alparslan Kuytul. Nasılsın, iyi misin? Çok şükür, hamdolsun biz de iyiyiz. Annem nasıl, çocuklar nasıl? Evde misin? Ee, kim var? Misafir falan var mı? Yok, öylesine sordum. Yarın geliyor musunuz? Ee, geçen e, tevhidin faydalarına biraz temas etmiştim. Ona biraz daha devam edeyim. Ee, şimdi tevhid güçlü bir toplum, güçlü bir devlet, güçlü bir ümmet meydana getirir demiştim. Ee, hatta Peygamberimizin de size öyle bir kelimeye davet ediyorum ki onu söylediğiniz zaman hem Araplar hem Arap olmayanlar size boyun eğecekler. Dünya devleti olacaksınız demişti ve gerçekten de öyle de oldu. Ee, onun devamı olarak tevhid birlik ve beraberliği de sağlar. Ee, yani e, tek bir medeniyetin meydana gelmesini sağlar. Birden fazla medeniyet var oldukça çatışma kaçınılmazdır. Medeniyetler İttifakı bir hayalden ibarettir. Medeniyetler var olduğu müddetçe birden fazla medeniyet varsa çatışma da e, vardır, Olma, e, olur, istemeseniz de olur. Çünkü medeniyetler inançlar kurarlar ve inançlar ittifak etmezler, inançlar çatışırlar. O yüzden yeryüzünde tek bir medeniyet olmalı. Ama burada da hangi medeniyet diye bir soru ortaya çıkar. Hangi medeniyet? Ee, İngiliz medeniyeti mi, Yunan medeniyeti mi, Türk medeniyeti mi, Arap medeniyeti mi, Amerika medeniyeti mi? Yani bir sürü medeniyet var. Hangi medeniyet? Dolayısıyla e, herkesin kabul edeceği sadece Allah'ın e, medeniyetidir. Diğerlerinde ittifak mümkün değildir. Eğer, eğer herkes e, Allah'ın gönderdiğine itaat eder, onun e, gönderdiği insani ve ahlaki değerleri kabul ederse o zaman çatışma olmaz ve e, böylece birlik beraberlik sağlanmış olur yeryüzünde. E, aksi halde e, hiçbir e, konuda birlik beraberlik sağlanamaz. Sanayi toplumunun ahlak, e, ahlaka uygun gördüğün, tarım toplumu ahlaka uygun görmezse, ahlaksızlık olarak görürse, ne bileyim ben e, mesela zenginin e, e, ahlaka uygun gördüğünü fakir ahlaksızlık olarak görürse, e, on sekizinci asrın insanlarının ahlaka uygun gördüğünü yirminci asrın insanları ahlaksızlık görürse, e, velhasıl nesiller arasında da böyle, yani e, babanın e, ahlaksızlık olarak gördüğünü çocuk e, ahlaka uygun görecek olursa, Böylece hem toplumlar arası çatışma kaçınılmaz olur, hem nesiller arası çatışma kaçınılmaz olur. Eğer hem dede, hem baba, hem çocuk hepsi aynı e, yerden e, beslenirlerse, aynı kaynaktan alırlarsa, tek otorite olarak Allah'ı görürlerse, Allah'tan başka bir otorite kabul etmezlerse, ancak o zaman ittifak mümkün olabilir. Nesiller arası çatışma olmaz. E, top, aynı şekilde toplumlar arası çatışma da olmaz. E, bunun tek yolu budur. Böylece yani tevhid inancı, Allah'tan başka hiçbir ilahı, bir otoriteyi kabul etmediğimiz zaman aslında e, o zaman bütün toplumlar Allah'tan e, e, almış olacaklar insani ve ahlaki değerleri ve tüm coğrafyalarda tüm nesiller aynı insani ve ahlaki değerleri e, kabul edecekler. İşte o zaman ancak birlik, beraberlik, huzur e, sağlanabilir, savaşlar engellenebilir. E, bunun başka bir yolu yok. Tevhid kendisi zaten birlemektir. Allah'ı tek otorite olarak e, görmektir ve bu birleme inancı aslında birlik beraberliği de sağlayan bir e, inançtır. Yani e, aksi halde nesiller arası çatışma e, kaçınılmaz. Bir, bir, bir asırda doğru kabul edilen başka bir asırda yanlış kabul edilir. E, hatta aynı asırda yaşayanlar, Türkiye'dekilerin e, kötü gördüğünü Suriyeliler güzel görür. Suriye'nin güzel gördüğünü Amerikalılar kötü görür. Velhasıl sürekli olarak bir çatışma, bir kaçın, bir, bir çatışma ve sürekli gerginlik, birbirini ahlaksızlıkla e, itham etme, yanlış yolda gitmeyle e, e, itham etmeler çoğalır ve bunun sonucunda yeryüzünde huzur diye bir şey kalmaz. Tevhid işte bunu sağlar, birliği, beraberliği. Çünkü aynı kaynaktan hepimiz e, almış olacağız. O zaman nefislerimizden almayacağız, insanlardan almayacağız, ideolojilerden almayacağız, Allah'tan alacağız. Allah'tan alınca herkes o zaman birlik, beraberlik mümkün olacak. Ee, sonra tevhidin bir diğer faydası da fıtratla uyumlu yaşamayı sağlar. Eğer e, Allah'tan e, alırsak, Allah'a Allah'a itaat edersek, e, bunu şart görürsek, Allah'tan başka ilah yok, o halde Allah'a itaat etmeliyiz diye düşünürsek, böyle iman edersek, o takdirde fıtratımızla da uyumlu yaşamış oluruz. Çünkü o kanunları gönderen de Allah, bizi yaratan da Allah. Gönderdiği kanunlar fıtratımıza uygundur.
Allah e, yani kendi yarattığına aykırı bir kanun göndermez. İnsanı nasıl yarattıysa ona uygun kanunlar göndermiştir. Ama insanlar böyle değiller. İnsanlar insanı tanımıyor. Hani ben konferanslarda anlatırdım. Ee, Alex Carrel'ın şeyini, e, sözünü, e, yani bir insanı tanımıyoruz diyor. İnsan çok karışık bir varlık, biz insanı tanımıyoruz diyor ve bunun için başka çözüm yolları söylüyor. Halbuki insanı yaratan var. Başka çözüm yollarına gerek yok. İnsanı tanımak için insanı yaratandan insanla ilgili bilgiler alınabilir ve insana uygun kanunlar Allah'tan alınabilir. Ee, böylece insanın e, insanın yani şu hayatta bağlı kalmış olduğu kanunlar kendiyle çelişmemiş olur, fıtratıyla çelişmemiş olur ve psikolojik sorunlar azalmış olur. Yani bugün yeryüzünde e, çok büyük bir buhran var ve e, özellikle gençlik buhran içerisinde, bunalım içerisinde intihar edenler her gün çoğalıyor. E, uyuşturucu her gün çoğalıyor. Psikiyatristlerin kapısında kuyruk var şu anda dünyada. E, bunun e, sebebi aslında tevhide e, iman etmemek, Allah'tan, Allah'ı tek otorite olarak görmemek e, ve Allah'a itaat etmeyince kendi nefsine göre davrandığı zaman da bir sürü sorunlarla karşılaşmış oluyor. Psikolojisi bozuluyor. Onun için e, yani tevhid ile e, fıtratımızla uyumlu bir hayat yaşamış oluruz. Çünkü tev- tevhid yani Allah'ın otoritesi, e, Allah'ın kanunlarını almayı gerektirir. Allah'ın e, yapın dediğini yapmayı, uzak durun dediğinden uzak durmayı gerektirir. Biz onu yaptığımız zaman fıtratımızla uyumlu olmuş oluruz. Çünkü zaten fıtratımız da onu, onu da yaratan yine Allah. Ama biz e, bizi yaratan Allah ama e, bize kanun koyan, bize e, insani ve ahlaki değerleri öğretenler başkaları olduğu zaman işte o zaman çatışma oluyor. Allah'ın verdiği fıtrat ile başkalarının koyduğu kanunlar ya da insani ahlaki değerler Allah'ın verdiği fıtratla çatışıyor. İşte o zaman bunalımlar meydana geliyor. Aslında bugünkü dünyadaki e, bunalımların temelinde bu yatıyor. Yani bundan aslında devletleri e, idare edenler sorumludurlar. E, daha e, çok şeyler var anlatacağım ama burada bırakalım. Senin söylemek istediğin bir şey var mıydı? Kimlerle geliyorsunuz?